Evet gençler, bugün Chieftain Mark dokuz yüz ile oynuyoruz. Oyuna sekiz yüz modeli değil, direkt Mark dokuz yüz modeli eklenmiş durumda. Chieftain'ları nasıl oynarız? Zaten Mark on'la alakalı bir videom vardı. O videoyu izleyin. O videoda anlattığım her şey bu model için de geçerli. Diğer Chieftain'lara göre iki iyi özelliği var. Termali vesaire yok. Mühimmatı da aynı. İyi olduğu özellik motoru daha güçlü. dokuz yüz beygirlik motorunuz var. Mark on modellerinde sadece yedi yüz altmış beygir. Yani hızlanma ve hız olarak bunlar daha nitelikli. Öte yandan tabi modelli durumda olmasa da kule ve gövdede Nera tipi zırhlar kullanılmakta. Aslında Chieftain dokuz yüz gerçek anlamda Nera zırhların ilk kullanıldığı tank örnekleri arkadaşlar. Kulenin şu şekilde genel tasarımına bakacak olursanız Challenger bir ile birebir aynı neredeyse. Bu Chieftain, bu da Challenger bir. Kulenin tasarımı, yanakları, yapısı, kalkan kısımları neredeyse aynı. İlginç yanı Mark on'la dokuz yüz aynı seviye. En azından dokuz yüz üç falan olmasını beklerdim. Orası garip olmuş. Oyuna eklendiğinde nasıl olacak? Her şeyden önce ön üst plakası daha sağlam olur. Arkadaki ana zırhınız Chieftain'larla birebir aynı. Bazı arkadaşlar şuraya zayıf demiş. Burası zayıf değil arkadaşlar. Ana zırh Chieftain olduğu için kuleyle gövdenin birleştiği kısımlar zannettiğiniz kadar zayıf birer bölge değil. Yanaklarının tahminimce zırh koruması eğer gerçeğe yakın bir değerle getirilecek olursa Chieftain Mark on'lardan daha iyi olması gerekir. En az Challenger bir seviyesinde olmalı. Challenger birlerde kullanılan Nera zırhın içeriğiyle aslında bu modellerde kullanılan zırhın içeriği benzer. Tankı daima kule çıkartarak oynamanız gerekiyor. Centurion'lar, Chieftain'lar, Carnarvon'lar, Conqueror'lar, yani ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra üretilen neredeyse her İngiliz tankının mantalitesi bu. Gövdeni sakla, kuleni göster. Bu yüzden gövdesinin ön alt plakası son derece zayıf. Buranın zaten efektif kalınlığı yüz on iki milimetre. Karşına Panzer dört dahi gelse buradan seni delecek. Ön üst plakası açılı olsa da dokuz sıfırlardaki hemen hemen birçok sabot yine seni ön üst plakadan delecek. Velhasıl gövdenin ön üst plakası açılı diye buraya güvenme. dokuz sıfırdaki ortalama bir tank, özellikle T yetmiş ikiler vesaire karşına geldiğinde seni ön üst plakadan çatır çutur delecek. Tankın yemediği iki nokta var. Tıpkı modern tanklarda olduğu gibi yanaklar. Kalkandan yiyecek, gövdenin tamamı yiyecek, yanaklardan sektirebileceksin sabotları. Heatlere karşı elbette gövdesi dayanıklı olur. Zaten bu tankların gerçekteki amacı heatlere karşı direnç sağlaması. Bilmiyorum. He canım. Rüyanda War Thunder'ın. He kuzum, gel bakalım ne söyleyeceksin? Yeni uyandı benim minim.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Günaydın. Durdum. Bak oyunda da durdum hemen. Tebrik et beni hemen. Hemen beni tebrik et. Alkışla beni. Alkışla beni, evet. Dinliyoruz.
Rüyamda seninle War Thunder'ın içindeydik. Ama bir üstteydik.
Hı.
Sen orada komutanlarla tankların zırhını falan tartışıyordun.
<laughs> Daha sonra hapse giriyorum özel bilgi diye.
Yo, komutanlar seni dinliyordu. Sonra bir yere gittik, tamam mı? Komutanla yürüye yürüye gidiyoruz. Yanında da askerler var böyle.
Hı.
Sonra gittik, orası çıkmaz yolmuş.
Daha sonra suikasta falan uğruyorum ben.
Sonra komutan oradan geri döndü ama sen oradaki demirleri söktün. Sonra komutan seni sevdiği için buna bir şey demedi. Sonra ama biz yabancı ülkenin komutanıymış, tamam mı onlar?
Hı.
Yabancı bir yerdeyiz.
Ha, o komutana ben suikast düzenliyorum daha sonra o demirlerle.
Hayır, sen onları sevdin, suikast falan düzenlemiyorsun. Sen demirleri söktün, tamam mı?
Hı hı.
Ama biz geçmeden önce karşıdan yabancı bir Türk geliyor. Sonra senin elinde tüfeğin var, tamam mı?
Hı.
Sen o demirlerden geçmek için önce tüfeğini atıyorsun o tarafa.
Hı.
Sonra bu Türk yabancı adam şey alıyor o tüfeği, komutana vuruyor. Yani senin tüfeğinle adam vurulmuş oluyor. Yani savaş falan başlıyor.
Ha.
Ve senin tüfeğinle adam vurulmuş. Oraya kadar gördüm korkudan. Korktum çok.
Tankçılarla konuşuyorum. Adamın hayalindeki tank ne biliyor musun?
Evet.
Leopar gövdeli M altmış kuleli. M altmışın kulesi daha geniş, zırhsız ya. Leopard'a nazaran zırhı çok daha ince ya. İçinde daha güzel uyuyabiliyormuş. Bana yaptığı açıklama.
Şöyle.
Ben de dedim gerçek bir savaşa girdiğinde anlarsın Leopard'ın içinde neden dar az yaşam alanı var da bizimkileri anlatamazsın efendim.
Ne diyecektim? Unuttum.
Unuttum. Sana günahını mı tatlım?
Neydi ya? Bir tane tank varmış.
Küsüldün dedim. Bir tane mi, iki tane mi, üç tane?
O yani anlattıklarını anlamaya çalışıyorum şu an. O dokuz sıfırmış.
Hı.
Onun en az dokuz yediye falan yükselmesi gerekiyormuş. Öyle.
Rüyanda bunu gördüm.
He, onunla konuşuyordun komutanla.
Ko- Ben mi konuşuyordum?
He?
Aşkım o War Thunder'ın kurucusu herhalde. Onunla ben tartışıyormuşum. Bilmiyorum hani dokuz yedi falan dedin ya.
En az bir tankın seviyesinin yükselmesi gerekiyor falan dedin de orayı hat.
Rüyanda.
Hı hı.
Aramıza hoş geldin. Sen de sıyırdın.
<laughs>
Hani War Thunder oynuyor oynuyor kafayı sıyırdı sonunda benim gibi.
Bu anlattığın şeylere komutanın tepkisi neydi biliyor musun?
Hayır.
Şarkı söylüyordu. Sen de onu taklit ediyordun. Hatta bir askere böyle yapıyordun.
Şarkı söylüyorduk.
Ha? O böyle şarkı söylüyordu.
O şarkı şey mi? Apo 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 diye mi başlıyor yoksa?
Ne olduğunu hatırlamıyorum. Şarkı söylüyordu. Sen de onu dinliyordun ve onu eşlik ediyordun.
Birlikte apo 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 diyorduk.
Apo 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 değildi galiba.
Yoksa ça bella ça bella mı diye başlıyor?
Hı.
Bilmiyorum yani.
Aşkım Türk değildi komutan.
Kürt müydü? Evet, sadece kuleme gösteriyorum. Hop, arkada birisi var. Oğlum önünde tank varken what the fuck? S T R yüz yirmi iki A mı? Bundan maçta var ya öyle bir garip ki. Maçta şu da var. S T R yüz yirmi iki de var. Nasıl plakası var?
Geri gelelim. Tabii bu şekilde oynamamamız lazım.
Ama sen bir kahraman olduğun için oynayabilirsin.
Bot aşkım bunlar. Normal oyuncu değil. Evet. Normal oyuncu karşıma gelse böyle bodozlama oynamam. Birisini öldürürsün tamam. Diğeri de seni dolum süresindeyken öldürür. Arkadaşlar daima kulenizi çıkartarak oynamanız gerekmekte. Garip. Daima alt plakayı saklamam gerekmekte. Tabii normal bir savaşta karşıma T seksen B falan gelse muhtemelen yanaklardan da deler diye düşünüyorum. Leopardlar. Challenger birin yanakları kadar sağlam olur mu bilmiyorum arkadaşlar. Ama gerçek hayatta nere zırhları var bu modellerin? Tam şurada. Leopard iki A dört. Topun deliş kapasitesi dokuz sıfırda görece olarak yeterli. Karşınıza T yetmiş ikiler gelmediği sürece iş yapabilir. Zaten artık dokuz sıfırlar bilindiği üzere nispeten top tier sayılır. Challenger iki zorlu bir hedef ama alt plakası son derece zayıf. Altını gösterdiği sürece Panzer dört ile bile delebilirim onu. Tam arkada mermisi oluyor M birlerin. Gayet güzel. Direkt mühimmatı patlattık. Bunlar bot olduğu için elbette garip oynuyorlar. Ama sonuç itibariyle normal oyuncuların tanklarıyla birebir aynı. Yani deliş kapasitesi, zırh kalınlığı, ıvırı zıvırı teknik özellikleri aynı. Botlara karşı oynuyoruz çünkü e, normal serverda değiliz. Test sunucusundayız. Normal oyunculara karşı savaşamıyoruz. Bu haritaya denk geldiği zaman şuradan çıkıp bu yolu tamamen kesebilirsiniz. Ve genellikle de normal maçlarda özellikle buradan gelen olur. Şu profilde bizi delebilecek çok fazla araç olmayacaktır. Sadece kulemizi gösteriyoruz ki kulemiz de oyunun özellikle dokuz sıfır baz aldığımızda en sağlam kulesi. Normal server'a eklendiğinde doğru düzgün bir oynanış videosu gelir. Daima alt plakanızı saklayıp kulenizi göstererek oynamanız gerekiyor. Challenger birlerin dokuz sıfırlara uyarlanmış bir versiyonu demek mümkün. Selamet ile.